Ya ALİ. Ey Esma-ül Hüsna'yı cem eden, cümle alemi bir eden, ey beni asıl seven, imanımsın ya ALİ. Ey İslam'ı sevdiren, Allah'ı zahir eden, cümle aleme gösteren, dinimsin ya ALİ. Ey her yerden görünebilen, göründüğünü bildiren, bu alemden Adem diye görünen, imamımsın ya ALİ. Ey kendini Kur'an eden, incire ve zeytine yemin eden, konuşuyorsun ya her bir ayetten, kitabımsın ya ALİ. Sensin Cebrail'e vahyeden, Mikail'e emrine amade eden, İsrafil ile nefes veren, Azrail'imsin ya ALİ. Hep vardın ta ezelden, hep var olacaksın ebediyen, görünen sensin zahiren, Rabbimsin ya ALİ. Ey hayrı ve şerri halk eden, kimse kaçamaz adaletinden, ötesin sen cennet ve cehennemden, ahiretimsin ya ALİ. Öğrendim ledünü efendimden, okudum onu Kehf suresinden, geçince aşk ile kendimden, Hızır'ımsın ya ALİ. Eyvallah. AŞK aslında öyle büyük bir devlet ki, öyle büyük bir kudret ki, herkes önünde diz çöktürür. AŞK aslında başlı başına bir alem. Eyvallah, eyvallah ey sevgili, en sevgili. Hepsi sana, hepsi sana.